Herkese selam. Bu videoda İsmet İnönü adaları verdi yalanından bahsedeceğim. Bunun doğru bir iddia olmadığını anlatacağım. İsmet İnönü Lozan Antlaşması'nda on iki adaları vermedi çünkü on iki adalar aslında Trablusgarp Savaşı'nda, yani Türk-İtalya Savaşı'nda İtalyanlar tarafından işgal edilmişti. bin dokuz yüz on bir yılında İtalya Trablus'u işgal etmeye başladı. Burada düzenli bir Osmanlı ordusu yok. Mustafa Kemal Paşa ve Enver Paşa gibi subaylar Libya'da mahalli güçleri İtalyan işgaline karşı örgütlüyor. Böyle bir savunma yapılıyor burada. Trablus'ta bir yandan savaş sürerken İtalyanlar on iki adaları işgal ediyorlar. İtalyan donanmasına bağlı savaş gemileri Çanakkale Boğazı'na kadar geliyor ve Boğaz kıyılarını bombalıyor. Ne yazık ki Osmanlı Devleti'nin de Ege'de buna karşı koyabilecek bir deniz gücü yok. on iki adaların kaybedilmesi de böyle başlıyor. Türk-İtalyan Savaşı, yani Trablusgarp Savaşı on sekiz Ekim bin dokuz yüz on iki tarihinde İsviçre'deki Lozan kentinin Uşi semtinde Uşi Antlaşması ile sona eriyor. Buna göre Osmanlı Devleti Libya'daki askerlerini geri çekecek ve bunun karşılığında da İtalyanlar işgal ettikleri on iki adaları geri verecekti. Fakat bu hiçbir zaman yaşanmıyor. İtalyanlar Trablus'taki mahalli güçlerinin arasında hala bazı Osmanlı subaylarının bulunduğunu bahane ederek adaları bırakmıyorlar. Bu çok kötü oluyor Osmanlı için. Osmanlı hükümeti de aslında göz yumuyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü İtalyanlar geri çekilirse Ege'deki deniz hakimiyeti Yunanların eline geçebilir. Yunanların Ege'deki deniz hakimiyetini elinde tutmasını istemiyor. Bu yüzden de Osmanlı hükümeti deniz gücü dengelenir diye İtalya'ya göz yumuyor. Fakat Osmanlı'nın ümitleri boşa çıkıyor çünkü Balkan Harbi çıkıyor ve Balkan Harbi'nde İtalya statükosunu korumaya devam ediyor on iki adalarda. Ve Balkan Savaşı'nda Yunanistan Orta ve Kuzey Ege'deki diğer adaları da Osmanlı'nın elinden alıyor. Lozan Barış Antlaşması'nda yaşanan şey ise şu: Türk Kurtuluş Savaşı'ndan sonra yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Barış Antlaşması imzalanıyor. Bu Barış Antlaşması'nın on beşinci maddesinde on iki adalar İtalya egemenliğinde kaldığı teyit ediliyor. Yani Aynı anlaşmada Türkiye, Mısır üzerindeki tüm haklarından vazgeçmiş ve Kıbrıs'taki İngiliz egemenliğini de tanımıştır. Yani bu adalar ve topraklardan Lozan'da bahsedilmiş olması sadece bir tekrar etme ve bir teyit etme diyebiliriz. Kıbrıs ve Mısır gibi on iki adaların da bizim toprağımız olmadığı hatırlatılıyor diyebiliriz. Zira onlar da çok önceden kaybedilmişti. Bu videoda İsmet İnönü'ye atılan iftiradan, bu çok popüler yanlıştan bahsetmek istedim. Bunu düzeltmek istedim. Pallas Kedisi'ni izlemeye devam edin. Herkese sevgiler, çok teşekkürler.